Hoş geldiniz.
Nereye geldik? Bandırma gemisine geldik. Burada bir top var da İngiliz tank savar topuymuş 1943'te. Bu toptan bahsediyor herhalde.
Hı hı.
Evet.
Ay.
Top, tüfek geliyoruz.
Bakın şurada da var.
<laughs> İngilizlerin her tarafta var.
Şimdi şuranın içine gireceğiz.
Böyle mi dolaşalım yoksa?
Gel bu tarafa doğru gidelim mi?
Şu gemiye binek.
İstersen bak şurada da.
Şu gemi.
Ha?
Tamam anneciğim.
Tam gemiye gireceğiz.
Bakın Bandırma gemisine geldik.
Hı hı. Şöyle bir dolaşalım inmiş gene. Çok güzel ama.
Değil mi?
Ay ben Bandırma gemisini şuradan girelim o zaman gemiye.
Tamam, tamam.
Ziyaret etmemiştim hiç.
Hiç ziyaret etmemiş miydin?
Kısmet olmadı. Hep gelirim her sene. Samsun gemisine gelmiştim ama neydi orası?
Orası Rus pazarının orada.
Ruslar Pazarı'ndaki o ayrı değil mi?
Hı hı hı, o ayrı. Orada da var. Orada şey var hani ne diyorlar? Bu gerçeği.
Bu gerçek Bandırma gemisi kalktı ya bu.
Hı, orada mumyadan mı? Ay mumdan mı yapılmış onlar, o insanlar oradakiler?
Ha o oradakiler başka.
Ha oradakiler müze. Evet evet. Bu gerçek annem Bandırma gemisi.
Hatta şu kadını ben mumyadan yapılmış zannettiydim ama canlı kadınmış. Arkadan öyle dikiliyordu orada. <laughs> Aa, uçağa bak.
<laughs> Anne bak.
Jet uçak.
Biz buraya en çok uçakları seyretmeye geliriz. Şu ilerleri ama. Buraya değil.
Evet. Hatırlıyorum ben onu.
Bandırma gemisi.
Biz de seninle gelmiştik bir sene. Havada nasıl uçuyorlardı.
Evet. Ay bu sene çok coşkulu kutlandı biliyor musun?
Değil mi? Kaç senedir kutlanmıyordu. Yasaklardan dolayı.
Hı, hı. Evet. Ay Atatürk'ün sevdiği şarkılar.
Öyle mi?
Hayret.
Gel şuradan bandırma.
Tamam anneciğim.
Onu çalıyorlar değil mi?
Hı hı. Anne bak orada da yine toplar. Ay, oradakiler de şey.
Top, tüfek.
Hı. Top, tüfek. Uçak sanırım. O roket mi?
Şu taraftan çek Atatürk'ü.
Hı hı.
İnşallah şey yemem müzikten.
Hı hı. Telif yemezsin inşallah.
İnşallah. Ay, güzel. Milli Kurtuluş Mücadelesi Pardon.
Atatürk'e de çok az kaldı.
1919, 19 Mayıs.
Gelen Cümlesi İstiklal sizin biz kurduk, onu yüceltecek ve yaşatacak sizsiniz Atatürk.
Ve yaşatacak sizsiniz.
Şöyle. Aa. Ay düşebilirim, kayabilirim. Kayıyor. Kayıyor. Milli Mücadele Mayıs 1919 Bandırma. Bandırma'ya gitmiştim bu gemi.
Hı hı. Bandırmadan kalkıyor.
He.
Samsun'a geliyor annem. Tabii doğru değil mi?
Bandırma Gemi Müze İdare Binası şurası.
Hı hı.
Müzik oradan geliyor, içinde yok.
Hı hı.
Güvertede iniş, güvertede iniş. Oradan iniyorlar, buradan geliyor.
Tamam anne.
Bakalım, tek tek çıkalım.
İstanbul'dan Samsun'a gelmiş bu Bandırma vapuru. Adı Bandırma vapuru.
Tabii tabii Bandırma vapuru.
Bandırmadan değil. Yanlış bilgi olmasın.
İstanbul'dan Bandırma'ya gelmiş.
Hı hı. Milli mücadeleyle başlıyor.
Burada mücadele başlatmış.
Evet, ilk milli mücadele burada başlıyor.
Gel bak. Oturuyorlar içeride. Gel. Ay korkmayın ha, gerçek mi diye. Gemi alanı ve içerisi güvenlik kamerası ile izlenmektedir. Merhaba. Paşalar.
Paşalar.
Oturuyorlar.
Hayır.
1, 2, 3, 4, 5.
Allah rahmet eylesin. Mekanlarınız cennet olsun inşallah.
Bak silah şeyleri.
Olsaydı buraya.
Çok güzel ya. Burada.
Bak buranın başlangıcı.
Gel şöyle dönelim. Bak.
Hı hı.
Şey herhalde bu da. Rota. Aa. Biz kullanırız bu gemiyi. Gel. Bu suda değil herhalde.
Karada anne.
Karada. Bak bu taraftan da alabilirsin. Gözlüklü paşamız.
Atatürk'ümüz Mustafa Kemal Paşa.
Evet, evet anne. Ne kadar güzel yapmışlar mumyaları. Bak şu yandan baktığın zaman gerçek gibi ürküyorum bir anda.
Değil mi? Evet.
Böyle kal. Bu tarafa çıkalım.
Çıkalım anne.
Tamam. Bunlar neredenmiş? Burada ne var?
İnilmez diyor.
Var altta ama ileriden girin, buradan çıkın.
Tamam gel.
He, mumya.
Anne müze alanına gidiyor gel.
Gel.
Çıkın annem yukarıya. Müzeye gidiyoruz şimdi.
Yazıyor anne.
Gel. Bu da suya indiriyorlar ya.
Ha evet.
Ay bayağı da sığ.
Anne çok sığ baksana.
Evet. Bayağı bir sığ olmuş kenarlar. Çok güzel güzel gözüküyor mu oralar?
Müzeye nereden gidiyoruz?
<laughs> Öyle bir bakıyorsunuz ki camdan bakar gibi.
Müze ne tarafta? Ha müze anne bak müze şurada.
Doğru mu?
Aha, doğru doğru. Hadi yavaş yavaş in, düşmeyin.
Yavaş kızım. Beni tut, beni tut.
Hı.
Sen? Aa, kamera cam. Şapı. Gel bak.
Bakacağım anne.
Yatağı da var. Almina bir dur bakayım, annen çeksin güzel. Aa, çok güzel.
Yatağı görüyor musun? Eski model. Çok güzel.
Atatürk'ün yatı. Savara'nın sahibi Kahraman Sıdıkoğlu tarafından yapılmıştır.
Çok güzel. Değil mi?
Gerçekten çok güzel.
Ha. Eski yapı derler ya. Ben buradan girdim, buradan çıkıyorum.
Burası müze annem.
Geminin içine yapmışlar müzeyi.
Hı hı.
Top, tüfek görüyor musun?
Dur bak şimdi burası.
Bak top, tüfek bir şeyler var işte, aletler.
Bunlar top tüfek mi acaba? Başka bir şey mi?
Bilmiyorum ki acaba ne kullandıkları bir alet o zamanlar.
Hı hı.
Hadi bismillah. Dikkat edelim sen de.
Annem çok dikkat edin annem. Çok şeyli buralar.
Ha, dikkat edelim derken.
Hı hı.
Görmekte fayda var, bu kadar geldik.
Tabii canım, sonuna kadar gezelim yani.
Atatürk'ün resimleri baksana.
Hı hı.
Bak orada salıncağa biniyor. Gördün mü? Karda yatarken sergi salonu, showroom.
Hı hı.
Elini sürmüyorsun showroomlara. Uzakta. Heh. Yavaş kızım.
Hı hı.
Şunları böyle bir bak. Girişte ilk basamağa dikkat edin diyor zaten. Bak burada karda yatıyor.
Hı hı.
Ha, silahlara bak Emine. Gerçek işte bunlar. O yılların silahları görüyor musun?
Evet, evet.
Bakımı yapılıyor.
Yağlanıyordur, temizleniyordur.
Showroom olarak buralara oluyor. Baksana paşalar. Gel buradan girelim. Dikkat edelim bir. Burada da tren yolunda.
Oturma annem.
Ve Samsun. Bak Samsun. 55. Piyade sınıfı. Manastır'da Cami Mektebi Daşi örnek. Roman Varlığı. Haber Gazetesi Gazi Paşa.
Haber gazetesine çıkmış.
1 Eylül 1924 Gazi Paşa Samsun'da. Hamidiye.
Anne bak.
O elbisesi Atatürk'ün işte.
Hı hı. Çok şık.
Yazar zaten orada, tam göremiyorum ben ama. Ha, burası ağlıyor. Samsun'da Milli Matem, Samsun'da yasa Kasım 1980.
Matem. Hı hı. 38.
Hı hı. Ay.
Gözlüğün yok değil mi yanında? Okuyamıyorsun.
Yok, var aslında gözlüğüm yanımda. Yok değil.
Samsun'da milli matem. Samsunlar yasta. Kasım 1938.
Var.
Atatürk'ün Savarona yatı için özel olarak yaptırmış.
He.
Özel olarak
Çok güzel.
Ay ben de silah hastasıyım ya.
yaptırmış.
Tabanca hastasıyım. Mustafa <laughs> Kemal Atatürk'ün orijinal beylik tabancasıymış.
Beylik tabancası. Hı hı.
Süper. Hazreti Kemal Atatürk için düzenlenen tören 21 Kasım. Çok güzel ya.
Eskilerin saati mi?
Neymiş bu?
Saat değil anneciğim, bu şey.
Dur.
Yabancı.
Sahip, ha, yabancı saat.
Yok, gemi pusulası.
Artık neyse yabancı ama ismi.
Pusula.
Su var içinde.
Samsun kurtarıcım ve büyük evladın kaybet Türk milleti sağ ol.
Gerçek pusulayı, orijinali bozulmamış anneciğim bak. İçinde suyu var, gördün mü?
Değil mi? Ya. Samsun Gazi için düzenlenen tören 21 Kasım. Ne kadar ağır.
Zaten
Burada yazıları var.
orada da var.
Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs 1981, 1881 tarihinde doğum günü kabul ettiğini belirten arşiv belgesi.
Evet, burada da aynı. İnşa. 28'de inşa edilmiş heykel Samsun'da. Bunun arkası 30'da tarihleri hep var.
Şeyleri var.
Hı hı.
Derler ya, tarih ibaret diye. Pullar, o tarihlerin pulları.
Şuraya girilmiyor değil mi?
Eskiden herkes pul koleksiyonu yapardı. Biliyor musun?
Hı hı.
Şuraya girilmiyor.
Çok böyle baksana.
Şu resim de çok güzel anne.
He?
Şu resim çok güzel.
Ha? Burası değil mi?
Hı hı.
Çok güzel, evet.
Ay bu arada kapalı.
Aynen.
Makine dairesi. Ben yavaş yavaş yukarıya çıkıyorum.
Dur gel anne.
Bandırma.
Ya.
Burada kitaplar.
Atatürk'ün not defterleri, Nutuk.
Vatandaşlık bilgisi.
Atatürk'ün not defterleri.
Kemal Atatürk.
Vatandaşlık bilgisi.
Rum, geometri.
Geometri.
Sabit ve kumanda ile.
Nutuk.
Bayağı,
Cumali Ordugahı.
evet, bayağı bir kitap.
Atatürk'ün not defterleri, Atatürk'ün not defterleri.
Mutlu. Evet. Her şeyini sergiliyorlar.
Samsun'dan Trabzon'a giderken
Nereye? Samsun'dan Trabzon'a giderken, evet.
Ege vapurunda 27 Kasım 1930.
30'larda, 1930. Ne diyor? Ay buralar yasak, giremiyor. Büyükşehir Belediyesi tarafından Bandırma gemisinin yeniden düzenlenmiş, yapılmıştır diyor.
Yok, yasak anne. Hı hı.
Çok güzel. Çok güzel. Ellerine sağlık. Herkesi.
Dikkat edin. Az önce ben
Makine dairesiymiş burası karşısı da. Herhalde göstermiyorlar orayı.
Hı hı. Hı
Kapatmışlar. Emine dikkat et.
hı.
Çok dik merdivenler.
Hı. Evet anne.
Bandırma'dan, İstanbul'dan gelmiş. Alçak tavan, dikkat edin. Bandırma gemisi. <laughs> Bilgi veriyorum. Kendi kafamı kendim vuracağım ama yine de bilgilendiriyorum. Eğilmez, çıkılır.
Arka taraftan girdik. Buradan.
Hadi bismillah.
Halatlara tırmanmak yasaktır.
Müze sergi salonuna inmek için lütfen geminin baş tarafından kapıyı kullanın. Biz de öyle yaptık zaten. Bu çıkışmış belli. Yazmışlar.
Şuradan giriliyor Arkadan.
Evet, oradan girdik.
Arkadan senin böyle bir yer var.
Şöyle karşıdan göster tam.
Buradan gir.
Çok güzel ama gerçekten tarihimizi bilmek, dolaşmak beni mutlu ediyor. Ya eski tarihler beni mutlu ediyor. Eski evler, her şeyin eskisi. Kokusu bile beni mutlu ediyor eskilerin.
Çok güzel. Hayır.
Evet.
Aa bak hani orada.
Aa, sörf yapıyor bak çocuğa. Çok güzel sörf yapıyor.
Aa burada sörf yapmak.
Ay ne güzel gittik, gördün mü?
Evet.
Ha bak oraya şeye takılı, sörf için demek ki kurulmuş o.
Orası sörf alanı diyecektim, unuttum.
Gel bir bakalım. Sörf alanıymış.
Hı hı.
E nereden bilelim? Aa demek ki bayanlar onları seyrediyordu demek ki, sörf yapanları.
Biz fark etmedik.
Ha, evet bak oradan geçiyorlar ortadan, gördün mü?
Hı hı.
Bak şuradan da yüksekten
Oo, bak havada şeyleri var bak.
Ha, halatları var annem.
Halatları var. Ha, süper. O karşıda çay bahçesi mi oluyor?
Ha, annem burası çay bahçesi. Orası aqua park.
Aqua Park dedikleri yer.
Ha, orası hücreydi anneciğim.
Orası bayağı uzak.
Ha, uzak zaten bayağı.
Ha, buradan yakın gibi gözüküyor da.
Hı, yok yok.
Değil mi?
Hı hı, yakın gibi gözüküyor.
İnelim mi aşağıya?
İnelim aşağıya hadi.
Nerede ineceğiz anne?
Görüşmek üzere paşalar.
Allah'a emanetsiniz.
Paşam. Şöyle son kez döndürebilir miyim?
Hayır anneciğim, döndürme.
Şu camları. He?
Camlara baksana, çok güzel.
Dikkat edin.
Biz ters güzergahtan. Ha, şuradan ineceğiz. Biz nerede ineceğiz? Çıkış.
Çıkış buradan ineceğiz annem. Geldiğimiz gibi ineceğiz.
Taraftan değil. Hayır hayır.
Nerede? Ne fark ediyor ki?
Fark etmiyor ya. Tamam sen o tarafta in, biz bu tarafta inelim.
İnen varsa çıkmayacak. Çıkan varsa inmeyecekler.
Hı.
Şu anda iki tarafta da kimse yok.
Hı.
Ay geminin şeyleri karada da bir gemi.
Hı hı.
Videosu çek. Karada bak. Gördün mü pervanesi?
Aha. Bak pervane almış. Bu pervane ne çeker insan değil mi?
Pervane. İleriden alalım.
Gel.
Ne yapalım? Dolaşalım mı biraz daha, etrafı gösterelim mi?
Benimle siz de gezin. Üzülürüm yoksa. Gezdiğimde paylaşmak istiyorum. Park da olsa. Her şeyi paylaşmak istiyorum.
Bak şuradaki yeri göstermedik anne.
He?
Bak şuradaki yeri göstermedik.
He.
Anne tramvayla gidelim mi?
Çok güzel o taraflar. Hediye eşya satan merkez varmış.
Tramvay anneciğim bizim.
Bakalım mı?
Nerede anne? Ha.
Bak orada. Onları da gösterelim.
Tamam. Hı hı. Tamam.
He.
Anne ben tramvaya binsek biraz daha.
Hediyeliklere bakalım ne koymuşlar. Merak ettim.
Ben de merak ettim.
Almasak da bakmayı seviyorum.
Ha.
Bizim de bakmaya hakkımız var. <laughs>
Değil mi Almiş?
Evet, orası kafe mi yoksa?
Yok.
Yok annem, kafe değil.
Hediyelik eşya yazıyor. Bir bakıverelim. Samsun şehitleri yazıyor burada. Milli mücadele Samsun. Hem şehitler, şehitler bunlar. Şey yapmışlar, anladın mı?
Hmm. Hı hı.
Bakırdan.
Şehitlerin fotoğrafı.
Şehitler vurulunca değil, unutulunca ölür. Sizleri unutmadık. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber.
Ya şehitler vurulunca değil, unutulunca ölüsünü unutmadık. Ey şehit oğlu şehit. İsteme benden verdi sana.
Bakın burada şehitler.
Dikkat et anneciğim.
Burada şehitlerin isimleri var. Gözükmüyor ama hepsi var. Hadi Samsun şehitlerin isimleri var. Hepsi bak, Hafıza, Kavak, Ladik, gördün mü?
Salı pazarı, oradan giden giden şehitler onlar anne.
Ha, hepsi var. Hı hı.
Hepsi yazıyor memleketleri. Merak ettim, hediyelik eşya diyor ya.
Hı hı.
Biblolar falan vardı. Seviyorum ben bakmayı.
Allah rahmet eylesin.
Amin amin. Onlar zaten
Anne.
Şey, ha.
peygamber ocağı diyorlar ya.
Hı.
Anne.
Peygamberlere komşu onlar. Onlar ölü değil, şehit.
Aynen öyle. Bak bakalım neler var.
Anne ne var?
Güzel şeyler var içeride.
Evet.
İçeriği gezebiliyoruz değil mi?
Ay anne, içeride çok güzel.
Ay kuşlara bak, kuşlara. Böyle.
Anne, anne.
Top. Tüfek. Tüfek.
Aslan. Anadolu aslanı.
Aslan mı? Ha, anladım.
Gel anneciğim.
Atatürk heykelleri.
Ne güzel.
Bandırma vapuru.
Var ya, ben oradan bir şeyler alsam.
Evet. Samsun yazıyor zaten, hatırası olarak götürebiliyorsun.
Hı hı. Evet, buradan bakın Atatürk bardakları.
Evet. Şu tarafa da bak.
Hı hı. Burada da magnetler var. Çok güzel.
Bak buradaki gemileri Bandırma Vapuru Samsun.
Hı hı.
Şöyle bibloluklar güzel ama.
Kaç TL?
Hı? Kaç para mı? Sormayacağız, fiyat sormayacağız abi. Biz bakmaya geldik, almaya değil.
<laughs>
Bak biraz büyüğünü yapmışlar yine.
Samsun hatırası. Hı hı. Daha büyük. Bandırma vapuru Samsun. Piri Reis.
Reislerin hep isimleri, heykelleri, askerlerin aynı şekilde.
Hı hı. Yavuz Sultan Selim.
Çok güzel, çok güzel.
Anne, şundan bizde var. Değil mi?
Ha, kuşları mı diyor?
Hı hı.
Şundan, hayır, şu.
Ondan bizde var.
Ha.
Evet.
Çok güzel. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Samsun Saat Kulesi kolay gelsin.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi esirgemeyin. Her şeyi paylaşacağız, göstereceğim.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Desteklerinizi esirgemeyeceğinizi biliyorum zaten.
Desteklerinizi
Allah razı olsun hepinizden.
esirgemezseniz çok mutlu oluruz.
Görüşmek üzere.